Bugün Zafer Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde nasıl bir tavır alacağı ile ilgili kamuoyuyla görüşlerimizi paylaşmak amacıyla bu basın toplantısını e, duyurmuştuk ve bir araya geldik. Ancak sizin de bildiğiniz gibi e, yürüyen bir süreç var. Oldukça ciddi bir mesafe kaydetmekle birlikte henüz sonuçlanmadığı için bugün akşam Sayın C H P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Hatay dönüşü bir toplantı daha yapacağız ve bu toplantıda halen üzerinde görüşmekte olduğumuz ve Türkiye'nin güvenliğini sağlayacak on üç milyon sığınmacı ve kaçağın bir sene içinde vatanlarına dönmesini güvence altına alacak. Böylece Türkiye'nin üzerinde yıllık on bir milyar dolara ulaşan sığınmacıların ekonomik maliyetinin artık Türk halkının sırtından atılmasını temin edecek. Ama aynı zamanda Cumhuriyetimizin kuruluş esaslarını, anayasanın ilk dört maddesini, altmış altıncı maddeyi güvence altına alacak ve P K K, FETÖ, IŞİD gibi terör örgütleriyle de stratejik ve uzun vadeli sıfır tolerans ilkesine dayalı bir mücadeleyi öngören protokol görüşmelerini büyük ölçüde ilerletmiş bulunuyoruz. Ama nihayetlenmedi. Nihayetlenmesi ve imzaya bağlanması için yüz yüze bazı görüşmeler yapılması gerekiyor. Bu yüz yüze görüşmeleri bu gece gerçekleştireceğiz inşallah. Ve, e, burada da olumlu, şu ana kadar olumlu gelişen süreci bu son aşamada da olumlu gerçekleştireceğimizi umuyoruz. Ve bunu başarabilirsek eğer yarın saat on birde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte burada bir açıklama yapmayı planlıyoruz. Ee, ancak tekrar altını çizerek ifade etmek isterim. Zafer Partisi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir partidir. Aziz Atatürk'ten, onun koymuş olduğu ilkelerden asla Taviz vermez ve varlık sebebi Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün ideallerinin yirmi birinci yüzyıla taşınmasıdır. Türk halkının güvenliğinin sağlanmasıdır. Bu doğrultuda yapmış olduğumuz bütün çalışmalar protokola yansıdı. Şimdi bunları hassas bir şekilde şekillendiriyoruz ve kamuoyuyla da şekillenme bittiği zaman paylaşacağız. Sizlerin soruları varsa onları da kısa kısa ve mümkün olduğu kadarıyla cevaplandıracağım.
Sinan Oğan'ın e, sosyal medyası...
Buyurun.
Saydığınız başlıklar e, ortak hassasiyetler. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da üzerinde durduğu hassasiyet gösterdiği başlıklar. Ama en e, somut olarak verdiğiniz e, mültecilerle ilgili olarak Sayın Kılıçdaroğlu e, daha önce iki yılı telaffuz ediyordu. İki yıl içerisinde bir yıl bir süre telaffuz ediyordu.
Gönüllü değil, gerekirse zorla bir sene içerisinde uluslararası hukuka uygun olarak. Keza Türkiye'nin güvenliği açısından terörle mücadelede Türk devletinin hukukun içerisinde terörle ilintili yerel yöneticilerin yerine devlet görevlilerini kayyum olarak ataması imkanının her zaman olması gerektiğini düşünüyoruz. Başka detaylar da var. Üzerlerinde konuşuyoruz. Türk halkına şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zafer Partisi'nin olduğu yerde terörle mücadele ve Türkiye'nin güvenliği güven altındadır. Bundan emin olabilirsiniz.
Efendim Sinan Oğan'ın e, Ümit Bey,
Sinan Bey'in kendi takdiridir. Ee, Zafer Partisi'ni bağlamamaktadır ve e, bu noktada Sinan Bey'le farklı düşünüyoruz. Kamuoyunun değerlendirmesine bırakıyoruz biz bu konuyu. Üzerinde durmuyoruz ve hayat devam ediyor.
böyle bir karar bekliyor muydunuz efendim? Siz böyle bir karar bekliyor muydunuz?
Biz Sinan Bey'le yola çıkarken cehennemin kapılarını kapatmak için yola çıktık. Biz cehennemin kapat, kapılarını kapatmaya hala çalışıyoruz. Ve bunun dışında da bir şey söylemeyeceğim.
Efendim bu akşamki toplantı saat kaçta, nerede olacak acaba?
Mehmet Emin araya gir.
Acaba sürecin uzaması bir dezavantaj oluşturur mu?
Ee, sanmıyorum oluşturacağını. İçeride de çünkü altmış dört milyon seçmen var. sekiz milyon gitmeyen var. Ee, ve Türkiye'nin kaderiyle ilgili e, Türk milletinin sağlığının, malının, mülkünün, can güvenliğinin sağlanması ile ilgili hassasiyetlerimiz var. Türk kadınlarının yolda yürürken taciz edilmeden yürüme hakkı olduğunu ve bu hakkın da kutsal olduğunu düşünüyoruz. Hiç kimse Türkiye'yi dünyanın Luna Parkı olarak göremez. Bakıyorsunuz, değişik ülkelerde Türkiye'ye yüz binlerce kişinin geldiği Google araması yapanlar Türk genç kızları, Türk kadınları başlığı altında arama yapıyorlar. Ondan sonra Türk erkek çocukları ile ilgili arama yapıyorlar. Kusura bakmayın ama biz bu ülkenin bu şekilde, bu ülkenin insanların bu şekilde dünyanın bütün lümpen sürülerinin hedefi haline getirilmesine de izin vermeyiz. Hassasiyetimiz budur. Yoksa makam mevki ihale tartışması yapmıyoruz. Türk halkının güvenliği nasıl sağlanır ve bu konuda nasıl taviz verilmez, bunların tartışmasını yapıyoruz. Evet.
Efendim çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Efendim, görüşmenin yeri, tarihi belli mi?
on dört Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta Zafer Partisi'nin aldığı oyları işaret edeceğiniz ittifaka taşıyabileceğinize inanıyorum.
Doğrusu değerli basın mensupları, biz sadece Zafer Partisi'ne oy veren e, yurttaşlarımıza değil, sadece Zafer Partisi'nin ve Ata İttifakı'nın göstermiş olduğu adaya, Sinan Bey'e oy veren değerli seçmeni değil, bütün siyasi partilere ve bütün adaylara oy veren seçmenlere çağrıda bulunuyoruz. Türkiye göçmenistan olmasın diyorsanız, babanızdan aldığınız güvenli Türkiye'yi çocuklarınıza ve torunlarınıza emanet etmek istiyorsanız, kızınızı, eşinizi, annenizi, teyzenizi caddeye çıkarken veya oğlunuzu köşedeki bakkala yollarken sizin çocukluğunuzdaki güven içerisinde gitmesini istiyorsanız sandığa davet ediyoruz. Oy verin, Türkiye Türkiye olarak kalsın. Dünyanın bütün lümpenlerinin geldiği göçmenistan olmasın.
H D P ile ilgili herhangi bir ön şartınız oldu mu efendim?
Mesele budur. Efendim, biz terörle ilintili Hiçbir siyasi yapılanmanın, teröre terör diyemeyen hiçbir siyasi yapılanmanın Zafer Partisi olarak hukuken meşru olsa da siyaseten meşru olmadığını düşünüyoruz. Onun için de terörle mücadeleye sıfır tolerans ilkesiyle devam edilmesi gerektiği bizim vazgeçilmezimiz.
Beklediğiniz yanıt neydi? Ne gelmedi? Net bir yanıt mı gelmedi Millet İttifakı'ndan?
Daha görüşmeler sürüyor. İçerikle ilgili bir açıklama yapacağım.
Peki bugünkü görüşmenin saatini öğrenebilir miyiz?
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Pardon.